Buyurun.
Günaydın Cookie.
Günaydın Pati.
Seni uykucu geç mi kalktın?
Hayır, ben erkenden kalkarım.
Güneş gibi erken mi uyanırsın?
Evet, erkenden kalkar ormanda yürüyüş yaparım. Şarkı söylerim.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin.
Yürüyüşte gidelim mi?
Ben karga mıyım o saatte sabah? Ben karga mıyım o saatte kalkayım?
Yanımıza ne almalıyız?
Sabah yedide bile kemik, kemik çok severim. Kemik alalım.
Mangal mı yakacağız Cookie?
Tamam tamam, sadece spor kıyafetlerimiz olsun.
Cookie yürürken ormanda şarkısını söylüyordu. Cookie, sanırım kaybolduk.
Tamam. Merak etme. Benim koku duyum sayesinde buluruz.
Ben çevreyi gözlemledim. Çam ağacının yanından gideceğiz.
Çiçeklerin yanından gideceğiz.
Çıkışı gördüm.
Yuppi, güzel bir gün oldu.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Sağlık için spor yapmalıyız. Görüşürüz.